Selamlar arkadaşlar. İkinci videomuz olan L I S üç D S H sensörünün datasheet dosyasını inceleyerek sensörü tanımaya çalışalım. Sensör S T M otuz iki F dört yüz board'umuzun üzerinde dahili olarak bulunuyor. Genel elektriksel özelliklerine bakabiliriz çok kısaca. Çalışma aralığı ki denetleyicimizin içinde üç voltluk V D D gerilimi var. Ki o da bir nokta yedi ile üç nokta altı arasında. Ultra düşük güç tüketiminden bahsediyor. Burada on altı bitlik data çıkışları verebiliyor. Ve en önemlisi S P I'yi anlıyorduk ki S P I ile haberleşme için burası çok önemli. Ayrıca burada FIFO'dan bahsediyor. Verileri kaydetme ile ilgili. Burada cihazın eksi kırk artı seksen beş arasında çalışabildiğini ve uygulama alanlarında bu şekilde belirtmekte. E tabii çalışma aralığı da gördüğünüz gibi üç hertz ile bir nokta altı kilohertz arasında bulunmakta. Bunu da dikkatli bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. elli sekiz sayfalık datasheetimizin otuzuncu sayfasına kadar genel devre yapısından vesaire detaylardan bahsediyor. Geri kalan otuz iki ile elli sekiz arasındaysa yaklaşık yarısı kadar da kaydedicisi bulunuyor. Bu kaydedicilerin hepsini tabii ki kullanmayacağız. Toplasanız yüzde on, yüzde yirmisi kadarını ancak kullanacağız. Bir numaralı başlıkta blok diyagramından bahsediyor. Sensörün blok diyagramında en başta şurada gördüğünüz gibi A harfi ivmeyi gösteriyor ve X, Y, Z artıları ve eksileri var. Eksenlerin açılarına göre ki bu sensörün en önemli ürettiği çözüm aslında bizim X, şurası X olsun ancak artısı şu tarafta eksi X olsun. Şu taraf artı Y olsun. Şurası da eksi Y olsun. Şurası eksi X. Şu taraf artı Z, aşağıki tarafta eksi Z olsun. Örneğin biz burada board'umuzu ve üzerinde sensörümüz var. Sensörümüz diyelim ki şöyle konumlandı. Bu sensörü X eksenine göre örneğin şu tarafa doğru bir hareket sağladığımızda herhangi bir şekilde değişiklik olmaz. Y'de bir değişiklik olur. Örneğin eksi Y değerleri gelir ya da bu tarafa doğru artı Y değerleri gelir. Sensörümüz bu şekilde ve şu şekilde sağa doğru, yani X'in yönünde ya da bu tarafa doğru olursa da bu sefer X'in değerlerinde artı ve eksi şeklinde değişiklikler gözlemleyeceğiz. X ve Y üzerinden uygulamamıza ilerlemeye çalışacağız. Burada tabii ki bu değerler burada yükseltme işleminden geçip A D konvertöre geliyor. Analog veriler burada dijitale dönüştürülüp buradaki blok şemaya giriyor. Buradaki blok yapısında tabii FIFO var. Burada hafıza birimimizden veriler dönüştürüldüğü anda ki şunun çıkışından itibaren buraya yazıldığı anda interrupt üreteceğiz ve bu interrupt ile denetleyicimize external olarak bunu alacağız ve burada yazılımsal olarak Verileri çekme işlemine sokacağız ve verileri çekme işlemini ise şu I kare C S P I biriminden şuradaki dört tane birim üzerinden yapacağız. Burada interrupt geldiği anda şuradaki C S pini, işte şuradaki pinleri de kullanarak veriler tek tek aktarılacak. Sonrasında ilgili bayraklar sıfırlanacak. Şuradaki tekrar üç volt seviyesine çekilecek ve yeni bir interrupt bekleme moduna geçecek. Yeni interrupt geldi mi tekrardan yine veriler buradan çekilecek. Bu şekilde soldan sağa doğru yükseltme, dönüştürme, burada verilerin yazılması, bir interrupt üretilmesi ve burada haberleşme biriminden verilerin bu interrupt'a bağlı olarak aktarılmasını yazılımsal olarak kontrol edeceğiz. Ve alt tarafta da tepeden bakışı var. Şurada bir noktası var. Şu tarafa doğru X ekseni, Y ve yukarı doğru da Z. Sağ tarafta da ilgili pinleri var. Bu denetleyicimin üzerinde olduğu için ancak mikroskopla baktım. Ben ancak o şekilde görülebiliyor. Mikro, mikroskopsuz görülemiyor. Bayağı bir küçük sensör. Burada ilgili pin, işte V D D besleme gerilimleri. Burada ilgili topraklar. Burada şu pini kullanacağız. Onun dışında burada chip select var. Bunu kullanacağız. Ve ilgili S P I'leri de burada görebilirsiniz. Aşağı doğru geldik mi ilgili pinlerin tek tek açıklamaları var. Örneğin dört numarada S P I Serial Port Clock, saatimizi buradan vereceğiz. Şurada S P I Serial Data Input kısmını kullanacağız. İkinci pin. Şundan sonra üçüncü pin olarak S P I Serial Data Output'u kullanacağız. Dördüncü pinde de C S'yi kullanacağız ki sıfırda direkt S P I Communication modda oluyor. Dördünü kullanacağız ve beşinci pin olarak da şu on bir numaralı pin tam olarak şuradaki pine karşılık geliyor. Interrupt bir datamız ready, yani datamız hazır demek anlamına gelen beş tane pin ile haberleşmeyi sağlayacağız. Burada da ilgili mekaniksel karakteristik özellikleri ve elektriksel karakteristik özelliklerini de burada görebilirsiniz. Mikroamperler seviyesinde tüketimleri var. Onun dışında besleme voltajı bir nokta yedi ile üç nokta altı volt arasında. Çıkış voltajları yüksek ve düşük seviyeleri de bu şekilde bakabiliriz. Ve burada ilgili verilerin gönderilirken, alınırken ki nanosaniyeler mertebesinde ve burada da ilgili maksimum değerler bulunmakta. Supply voltajı dört nokta sekizin üzerinde maksimum noktayı geçmiş oluyorsunuz ve ilgili entegre arızalanma ihtimali yüksek. Burada sensitivity hassa-, hassaslık, functionality self test, sensing hassaslık elemanı gibi detaylar var. Burada FIFO yapısına birazcık değinebiliriz. Sensörümüzün içerisinde ivmelenme, yani açı datamız her üç kanal içinde FIFO'larda gömülü halde saklanıyor X, Y, Z'ler. Ve bunları çekerken farklı modlar bulunuyor. Bypass mod, FIFO mod, Stream mod. Biz uygulamamızda şu iki modu inceleyeceğiz. Stream modda datalar ölçülüyor, FIFO'ya kaydediliyor ve sürekli bir şekilde döngüsel halde bu veriler sürekli alınıyor. Burada watermark değeri var. Bu FIFO'nun Büyüklüğüyle ilgili oraya veriler X, Y, Z değerleri kaydediliyor. Ve burada tabii ki verilerin çekilme hızını etkileyen bir mevzu. Bundan da yine bahsederiz. FIFO modda ise veriler bir sefer çekiliyor, sonra stop moda giriyor. Gördüğünüz gibi burada full olana kadar devam ediyor. Full olduktan sonra FIFO duruyor. Bir kere veriyi alabiliyorsunuz. Şu iki modu inceleyeceğiz. Burada dijital interface'te pinlerin açıklamaları var. Yine burada S P I okuma protokolünden bahsediyor. Ki denetleyicimizin S P I biriminde bahsetmiştik. Benzer şeyler geçerli. S P I biriminden clock üreteceğiz ki buradaki entegreyle, buradaki sensörle uyumlu olması lazım. Saat sinyalimiz burada. Yukarıda C S pin ile bu sensörü seçmek için bunu sıfır volt seviyesine çekeceğiz. Bunu da yine G P I O, G P I O pini üzerinden kullanacağız. Sensör seçim pini, saat sinyal pini, şu ikisi de data gönder, data alma ve gönderme pinleri. on altı bitlik veri yapısında şuradaki ilk bit yazma mı okuma mı olduğunu belirliyoruz. Bunu yazılımsal olarak düzenleyeceğiz. Ve şu sağda kalan yedi tane bit de bu sensörde örneğin bir okuma yapacağız. Hangi veriyi okumak istiyoruz? Önce kaydedicisini gönderiyoruz. O kaydediciyi gönderdikten sonra bize cevap olarak direkt bu sekiz bitin devamında şuradaki sekiz bit üzerinden şu alt tarafta gördüğünüz gibi çıkış pini üzerinden şuradaki kaydedici hangisi ise o kaydedicideki verileri buradan bize göndermiş olacak. Ve burada tabii ki şu üst tarafta bir byte'lık olan versiyon vardı. İstediğiniz kaydediciyi söylediniz ve bir byte olarak okudunuz ama iki byte okumak isterseniz ya da üç byte, burada iki byte'lık örneğini görüyorsunuz. Devamı şeklinde geliyor. İlk olarak düşük değerlikli, sonra yüksek değerlikli byte'ı çekebiliyorsunuz. Yazma protokolünde ufak bir farklılık var. Yukarıda dört tane hatı kullanıyorduk okumada. Yazmada dört tane hata gerek yok. Direkt denetleyiciden chip select'i şöyle sıfır seviyesine çektik ve ilgili sensör bunu direkt algıladı. Benim üzerimde okuma ya da yazma yapılacak diye bunu anladı. Saatim de geldi. Üçüncü pin var. dört yok. Çünkü yazma olacağı için burada W'nun üzerine gördüğünüz gibi çizgi geldi. Az evvel R'nin üzerindeydi. Bu yazma yapılacağı söylendi. Şurada ilgili adres verildi. Şuradaki kaydediciye yazılacak değerler gönderildi ve ilgili kaydedicide, sensördeki ilgili kaydediciye bunlar yazıldı. Herhangi bir şekilde S D O üzerinde bir işlem ve tabi yazmanın da iki byte'lık olan durumu da burada gözüktüğü gibi arka arkaya iki byte gönderildi. Ve bu dersimizin sonunda ilgili kaydedicilere de bakalım. Bizi ilgilendiren kaydedicilerden bakarsak Whoami kaydedicisi var. Burada sensörle haberleşme olup olmadığını Burada şuradaki değeri gö-, yazma işlemiyle göndereceğiz ve bu değeri gönderildiği zaman sensör her zaman tepki olarak şuradaki değerleri master'a gönderecek ve biz de if yapısı kuracağız. Bu değerle aynı olacak şekilde değeri eşit mi diye sorgulama yapacağız. Bu değer gönderilirse demek ki haberleşme sağlanmıştır diyeceğiz. Bir numarada bu register haberleşme tanımlamada önemli. Devamında ilgili yapılandırma ayarlarımız var sensörle ilgili. Örneğin eksenel X, Y, X, Y, Z eksenlerini aktif etme durumu var. Şu üç biti kullanacağız. O D R üç sıfır ile data oranını belirlememiz gerekiyor. Yukarıda bundan bahsetmiştik. Burada üç, üç hertz'de bir nokta altı kilohertz vardı. Bunu belirleyeceğiz ki örneğin şu değeri kullana. C T L reg dört. Devamında reg üç tarafında şurada soft reset biti ile sensörümüzü resetleyeceğiz. İşte şurada interrupt üretme için kullanacağımız bir tane bit var. Burada bir yanlışlık yazılmış datasheet'te. Bu iki, şurası da bir olması lazım. Şurada bir, burada bir hata var. Interrupt biri aktif edeceğiz ve sensör verileri hazırladığı zaman şuradan bize bir sinyal gönderecek. Biz de bunu external olarak denetleyicide yakalayacağız ve yakaladıktan sonra slave cihazı seçme pinini sıfır volt seviyesine çekeceğiz ve diğer üç tane pin üzerinden saatimizi göndereceğiz. Saat sinyalimizi göndereceğiz ve alma ve verme pinleri üzerinden dataları çekeceğiz, göndereceğiz. Bu noktada bu pin de gayet önemli pinlerden bir tanesi. Şu pin de yine aktif edilecek. R G dört, R G üç, R G beşte ve son olarak R G kontrol reg altı register'ında sensör her çalıştırıldığında reboot etme işlemi. Onun dışında FIFO'yu aktif etme durumumuz var. Ayrıca şurada FIFO'nun watermark aktif edilecek. FIFO watermark interrupt ile bunu ilişkilendireceğiz. Bu kısımları yine detaylıca bahsederiz. Ve FIFO C T L register ile de FIFO'nun modundan bahsetmiştik. Burada FIFO mod ve stream modu kullanarak ikisinin farkını gözlemleyeceğiz. Stream modda sürekli olarak veriler güncellenecek. Bunu hem osiloskopta hem de debug izleme penceresinde, veri, değişken izleme penceresinde bunu göreceğiz. FIFO modda bir kere okunacak. Sonrasında okuma işlemi burada stop oluyor. Bunu gözlemleyeceğiz ki FIFO mod bitleri de şu üç tane bit. Bunun dışında watermark seviyesi var. Bu da verilerin okunma hızıyla ilişkili. Bunu da örneğin bir değeri gireceğiz ya da buraya otuz değerini gireceğiz. bir ve otuz girildiği zaman okuma hızının değiştiğini gözlemlemiş olacağız. Ve son olarak da artık sensörlerden veriyi çekeceğimiz kaydediciler var. Arada kaynamış out X register'ı X ekseninin çıkış kaydedicisi. Burada high ve low var. Yani gönderilen verinin virgüllü ve tam sayı kısımları var. Biz burada high kısımlarını kullanacağız. Şuradaki sekiz biti çekeceğiz. Örneğin eksenel açı diyelim ki otuz derece ise Bunu direkt otuz olarak göreceğiz. Şu virgül, şu diğer low kısmı alırsak örneğin otuz nokta beş olacak. otuz nokta beşin kısmını almaya gerek yok. Kabaca tam sayı kısmını görsek yeterli. X ekseni yirmi dokuz hexadesimal değeriyle şu tam sayı kısmını al, alacağız. Y ekseni içinde iki B adresi üzerinden yine tam sayı kısmını, Z'de de iki D üzerinden yine tam sayı kısmını alarak üç eksenin verilerini çekeceğiz. Bu şekilde sekiz dokuz tane kaydedici üzerinden sensörle ilgili haberleşmeyi ve verileri çekme, gönderme tamamlamış olacağız. Bu dersi bu şekilde tamamlayalım. Sonraki derste bu iki dersin teorik altyapısına bağlı olarak kodlamaya başlayabiliriz.